Böyle Barbie açacağız. Merhaba. Böyle bir Barbie. Açıyorum şimdi. Nereden açılıyor? Açılsın.
Çocuğun şeyi mi olur?
Nereden açılıyor mu? Evet. Açıldı. Çıkıyor yavaş yavaş. Çıkıyor.
Peki şak diye oturuyor. Böyle. Televizyonu niye çevirdiniz öyle? Niye çevirdiniz öyle?
Bakın böyle. Şimdi açacağım. Şimdi şöyle arkadaşlar. Açıyorum. Barbie bebeği açmak zor geliyor bana. Böyle. Açıyorum. Ay nasıl aç? Düşüyor ama. Barbie düşmüş mü? Yok. <laughs> Neyi vardı o bunun? Ken'in ayakkabılarını da çözelim şöyle. Arkadaşlar çözülmüyor. <laughs> Çözüldü. Şeyi çözmeye çalışıyorum. Çözmek zorunda mısın? Açılmıyor. Önce açılacak şey nasıl açıldı şimdi? Böyle çıktı. Şimdi Barbie'nin saçını kurtarırsak eğer. Barbie'nin saçını da bağlamışlar. Aman. Daha ne var, daha ne var? Beli var ya. Belini çıkartabiliriz. Saçını kesmeden çıkartmaya çalışacağım. Bu. Böyle çıktı. Saçına bak ya, bağlı. Nasıl çözeceğim? Allah bilir hepsini. Nasıl çözeceğim şimdi ben bunu?
Kanka yardım et, çözemiyorum. Düştü. Nasıl arkadaşlar, Barbie'leri çıkarttım şöyle. Kafası. Şimdi bunları açacağım. Açabilirsin tabii. Ha şöyle buraya yapıştırmışlar. Çıkmıyor. Yani işte nasıl çıkacak bu? Çıkmıyor. Çıkmıyor, böyle kaldı. Eh. Yardım et, çık. Böyle kulaklık var. Ya, çıkmıyor valla. Ben bunları kıracağım en sonunda, çıkmadı. He, böyle çıkmış kulaklık. <laughs> Gözlüğü. Ken'in gözlüğü bu. Bu da Ken'in. Bu suluk Barbie'nin de çıkmıyor. Şöyle yapsam belki çıkar. Anam parmağımı kıracağım. Çıkmıyor, çıkmıyor. Ay çık. E, kıracak mı? Ben oyuncağım kıracağım. Ne yapacağım? Çıkmıyor bu. Yardım et. Bakın böyle Barbie'nin suluğu çıktı. Barbie yazıyor üstünde, böyle kalp var. Bu da Ken'in kulaklığı, söylemiştim. Gözlüğü var burada böyle. Sonra böyle pateni var Ken'in. Bunu en son mu çıkaralım sence?
Ya biraz sigara da bulalım.
Bunu en son çıkaracağız. Oyuncağı kırdım galiba.
Evet, çok zararlı.
Bu Barbie'nin şapkası. Bu da gözlük, böyle gözlük. Kalpli gözlük, pembe. Sonra bu şapka tenis şapkası biliyorsunuz.
Benim internette bak.
Müzik aleti çıktı.
Stoklarda ikinci ürün bin iki yüz elliye düşürmüş.
Onu çıkartmaya çalışacağım şimdi.
Baksana.
Çıkarsa artık.
İkinci yani üç yedi yüze iki ayakkabı aldım.
O kadar sert yapmışlar ki çıkmıyor.
İndirimleri resmen çarpı onda ayakkabı buldum.
Böyle komik videoları seviyorsunuz diye izleyip. Çıkar. Aleti çıktı. Bilmiyorum ismini. Ama şarkı çalıyor arkadaşlar. Ya ya ya. Patenler kırdım önce.
Böyle dik durabiliyor. Barbie de dik duracak onu giy. Çıkartacağım mı? Yok, çıkmadı. Bu da böyle bir paten, yani Barbie'nin aynı pateni. Şöyle dursun. Bu da Ken'in pateni. Nasıl çıkacaksa bu? Ayakkabı paten. Düştü ama böyle. Çok güzel. Kendi için bir ayakkabı. Şöyle. Sonra bir tane daha var. Böyle çıkıyorlar. Böyle. Evet, bu kadardı. Tamam. Böyle şeyler çıktı arkadaşlar. Bunları böyle giydireceğim şimdi. Dursunlar burada bunlar da. <laughs> ee, şapkası Barbie'nin. Nasıl giydireceksin artık ben de bilmiyorum. Yani. Oh. Fazla mı kötü giydirdim? Yok, güzel giydirmişim. Tamam, kulağına giydireceğim. Kulağına desin. Aa, valla olmayacak bu. Heh, oldu oldu. Tamam, böyle. <laughs> Böyle. Gözlüğünü de gözüne takacağım. Şöyle herhalde. Evet, böyle gözüküyor. Şimdi e, onun pateni var böyle. Giydirelim. Bakın böyle duruyor. Çok tatlı. Patenini giydireceğim. Bunlar da arkadaşlar çorapları, patik gibi bir şey. Küpe giydiriyorum. Giyin. Heh, giyindi. Diğer ayakkabısı. Böyle. Giydiriyoruz bunu da. Şöyle kolay giyiniyor. Sonra böyle ayakta durabiliyor demiştim değil mi? Dursana yavrum. Heh. Böyle. Şimdi eline suluğunu vereceğiz. <laughs> Veriyoruz. Böyle duracak. Takayım parmağıma. Böyle. Böyle bir saçı var. Böyle buradan toplu. Yarım topuz. Şöyle kuyruk. Sonra böyle gözlüğünü taktık. Şapkasını taktık. Suluğu var böyle. Sonra üstü kolu açık, kapalı. Böyle uzun kollu bir üstü var. Sonra böyle siyah bir pantolonu var. Patik var böyle. Bir de suluğu var böyle parmağına takılıyor. Bir de patenleri var. Bu kadar. Şimdi Ken'i giydireceğiz. Böyle. Ee, ilk kulaklığını takacağız. Çünkü e, bunu bununla takacağız. Bunu boynuna takalım şimdilik. Zaten resimde de öyle. Şimdi gözlüğünü takıyorum böyle. Yamuk pamuk oldu. <laughs> Ay. Tamam. Oldu mu? Arkadaşlar <laughs> takılmıyor. <laughs> Ay bu nasıl bir gözlükmüş böyle. Tamam oldu galiba, bakayım. <laughs> Oldu mu? Oldu. Bayağı güzel oldu. Böyle oldu. Azıcık yamuk oldu ama. Yani başardık. Şimdi böyle e, ayakkabısını giydireceğiz. Şunu yukarı çekelim azıcık. Şimdi böyle giydireceğiz. Dur. Giyin. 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 Giyinmiyor. <laughs> Birazcık bu zor giyiniliyor. Büyük ayak olduğu için yedi ayak gibi. <laughs> Giyinsene. Bayağı zor giyiniliyormuş bu. Heh, giyindi. Böyle. Bu ayağını da giydirelim. Evet, zor giydireceğim. Azıcık. Evet, oldu. Böyle. Şimdi bunu kulağına mı takalım? Yoksa böyle boynunda mı dursun? Ben bence boynunda dursun düşünüyorum. Zaten boynunda daha güzel. Böyle. Bir de müzik aleti var. Eline şöyle takacağız. Takabilirsin. Şöyle takabilirsin. Yani takamadım da. Hadi takılsın.
Gözlüğün nerede senin? Yumulmadı. Böyle. Böyle gözlüğü çıktı. Saçı böyle marketten yapılmış. Sonra böyle kulaklığı var. Boynuna taktık. Sonra böyle bir tane aparat çıktı. Müzik aparatı. Üstü böyle mor çizgili. Burada çizgileri var. Sonra böyle pantolonu çıktı böyle çizgili gene. Sonra böyle çorabı var. Patik gibi. Sonra onun da pateni var, gözlüğü var. Böyle yan yana getirmemi isterseniz şöyle getireyim isterseniz. Böyle duruyor. Şöyle. Arkasını göstereyim. Evet, böyle gözüküyorlar. Video bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.